Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugünkü durağımız Ortahisar. Şöyle. Arkadaşlarla bugün Ortahisar'a geldik. Çok güzel, baksanıza mekana. Burada kaleleri falan gezeceğiz. Böyle bir planımız var. Bugün düne göre hava bir tık daha soğuk. Ama güzel. Gidiyoruz şimdi. Şöyle. Yine muhteşem bir manzara. Evet arkadaşlar, manzarayı görüyorsunuz, çok güzel. <gasps> Çok güzel. Orada ne gördüm? Arkadaşlar biz kaleye çıkmayı düşündük. Kaleye çıkış ücreti 5 TL. Ya 5 TL olsun, problem değil ama.
Yani şunu söyleyeyim. Girdiğimiz her yer artık paralı olmuş. Yani ne istiyor bu insanlardan?
<laughs> Ama arkadaşlar şöyle bir bakın, çok yüksek. Çıksak da bilmiyorum ama sanki yarıda bırakırmışız gibi geliyor.
Ya.
Ve bu riski göz önünde bulundurarak ben de çıkıyorum. Bakalım yaşadığım tüm her şeyi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Biz de çıkıyoruz şimdi. Mustafa kafasına vurdu. Bayağı bir dik demirlerle yapılmış arkadaşlar. Böyle yukarıya çıkacağız. Ben de çekerken çıkamıyorum. Çıkıyorum. Şöyle. Bayağı şeymiş böyle. Evet.
Ay Allah korusun ya. Hepiniz birden tek tek gidin, tek tek.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi yukarıya çıkacağım. Manzarayı görüyorsunuz, manzara harika. Ama biraz daha tepeye çıkacağız. Birkaç fotoğraf çekeceğiz. Şimdi yukarıya çıkıyorum. Şöyle. <laughs> Evet Selma, seni az önce gösterdim. Korktuğun için çıkmıyorsun. Burası demirlerle yapılmış arkadaşlar. Oo. <laughs> Şu an yukarıya çıktım arkadaşlar ama gerçekten çok zor. Mustafa da geliyor. Mustafa, gelebilecek misin? Mustafa, gelebiliyor musun?
Çok tehlikeli. Evet arkadaşlar, tepeye doğru tırmanış devam ediyor. Şimdi biz kalenin bir kısmını çıktık. Şöyle görüyorsunuz görüntülerden. Oh, manzara evet çok güzel ama bilmiyorum. Korkan insanlar kesinlikle çıkmamalı. Özellikle yüksek korkusu olan insanlar kesinlikle ve kesinlikle çıkmamalı. Çünkü bayağı yüksek. Ben çıkmaya devam ediyoruz. Nasıl? Çıkabilir miyiz? Biraz zor gibi duruyor ya. Evet arkadaşlar, en tepeye kadar geldik. Bayrağı görüyorsunuz. Şu üst kısımdan. Çok az bir mesafe var. Oraya da çıkacağım. Ama çok yüksek. Yani herkesin çıkabileceği bir yer değil. Öyle söyleyeyim. Mağaralar var. Ufak tefek. Giriyorsunuz. Mesela bu alanı kapatmışlar. Buradan çıkıyorsunuz. Şu şekilde.
Bakın burada kim var?
Uf. Gidiyorsunuz böyle arkadaşlar. Arkadaşlar çıktık. Ortahisar Kalesi'ndeyiz şu anda. Bayağı meşakkatli bir iş. Her yiğidin harcı değil.
Ver panteru.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone.
Çıkarken iyiydi ama bir de bunun geri inmesi falan var. Allah, nasıl ineceğiz bilmiyoruz. Biz inelim, ondan sonra yine görüşürüz. Sonunda çok şükür indik. Gerçekten mümkünatı yok. İyi ki çıkmamışsın. Kesinlikle.
Evet, ben diyorum zaten, ben biliyorum.
Şu anda normalde bunu söylemem ama yani gerçekten iyi ki çıkmamışsın.
Çünkü sen korkuyorsun ciddi anlamda korkuyorsun.
Bora sen nasıl geldin? Ben şaşırdım ha.
Ben de Poyraz sen gitmeyeceğim demiştin.
Ben mi?
Ben burada...
Ya biraz korktum ilk <laughs> daha ama çıktım.
Pori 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 pori.
Valla ben de ilk korktum.
Evet arkadaşlar, şimdiki durağımız neresi?
Mahzen Cave Hotel. Şimdi biz acentada çalıştığımız için gittiğimiz bir otel vardı Olimpos'ta. Oranın sahibinin burada bir oteli daha var. Bizi çay kahveye çağırmıştı. Şimdi oraya gidiyoruz.
Şimdi oraya gideceğiz arkadaşlar.
İyi bir çay hak etti.
Şimdi fotoğraflar çekiyoruz.
Bir bira ya da.
Ne be?
Biz gidiyoruz. Bir kahve içeceğiz. Hadi bir çay içeceğiz. Değil mi? Otelde bir kahve içeceğiz.
Aynen. Çok sevdiğimiz bir abinin oteli.
Buranın sokakları çok güzel. Sizin şeyden değil mi?
Aynen. Olimpos'ta da oteller var. Olimpos Village kesinlikle gidebilirler. Harika bir Hobbit köyü de var orada Poyraz.
Oh.
Burada da Kapadokya'da da Ortahisar'da Mahzen Cave.
Oh, süper.
Harika iki otel.
O zaman otelde görüşürüz.
Hayat gelsene.
Ben mi tutayım?
Ben hiç artık. Rus. Rus'tu galiba değil mi?
Evet, Rus'tu.
Evlenme teklif eden. Orada da böyle bir yer vardı.
Evet arkadaşlar, şimdi çayımızı kahvemizi içtik. Oteli biraz görüyoruz. Ondan sonra buradan ayrılacağız.
Böyle hamam konsepti olan var, banyolar falan.
Burada da çok iyiymiş.
Şimdi arkadaşlar örnek bir otel odası gösteriyorum.
Orası videonun içine ettim.
Ya çok kısa bir şey çekeyim.
Tamam.
Burası ne demiş? Deluxe Otel değil mi?
Mahzenke.
Mahzen Keyif Deluxe Otel.
Şömineli.
Evet, şöminesi var böyle.
Çok güzel.
Aa, banyosu çok güzel. Oo.
Sen içeri çekene kadar ben de buradan gireyim.
Çok güzel. Duşakabini var. Şöyle arkadaşlar, içeride kahvenizi çayınızı yapıp sabah gelip burada oturabilirsiniz. Mahzen Otel sahibine buradan çok teşekkür ediyoruz. Çünkü bizi çok güzel ağırladılar. Çayımızı kahvemizi içtik, sohbetimizi muhabbetimizi ettik. Otel odalarına kontrol ettik, baktık. Gerçekten çok güzeldi. Buraya geldiğiniz zaman, tercih yaptığınız zaman gerçekten otel konusunda Mahzen Otel'e bakabilirsiniz. Göreme Kaya, bizim kaldığımız otele bakabilirsiniz. Fiyatları da çok uygun.
Ya uzun süreye, uzun süreye zaten ya. Kısa süreliğine değil. Yani benim istediğim en aşağı.